Kahramanmaraş merkezli depremlerin vurduğu 10 ilde ilk günlerde yaşanan en büyük sorunlardan biri gıda malzemelerinin yetersizliğiydi. Yaşanan depremlerin ilk 3 gününde Suriye'nin kuzeyinde bulunan İHH İnsani Yardım Vakfı'nın destek verdiği fırınlar ve Suriyeli fırıncılar tarafından ekmek üretilip deprem bölgelerine dağıtıldı. Suriye ekmeğinin 3-4 gün tazeliğini koruyabilir özelliğe sahip olması bu süreçte ekmek ihtiyacı için önemli rol oynadı. Suriye'deki fırınların teknik özellikleri nedeniyle Türkiye'deki gibi somun ekmeği üretmek de mümkün değildi. Zor günler geçiren depremzedeler için büyük bir dayanışma örneği gösteren Suriyeli fırıncıların bu süreçte nasıl bir yol izledikleri hakkında kapsamlı bilgiyi İHH Medya Biriminden aldık. Türkiye tarafında yaşanan elektrik kesintileri, iletişim sorunları ve deprem bölgelerinde aktif fırın olmaması sebebiyle İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Suriye'deki fırınları kullanma ihtiyacı doğdu. İHH destek verdiği fırınlara hızlıca ulaştı ve ekmek üretmelerini talep etti. Ayrıca ulaşabildikleri diğer fırınlara da un göndererek ekmek üretmeleri istendi. Böylece hem İHH tarafından işletilen fırınlardan hem de yereldeki fırınlardan üretilen ekmekler Türkiye tarafına geçti. İHH Kilis Lojistik Merkezi'ne getirilen ekmekler İHH depolarındaki sularla birlikte paket haline getirilerek diğer illere doğru yola çıktı. Suriye'de toplamda üretilip Türkiye'ye gönderilen ekmek adedi 700 bin adet. Bu rakam 70 bin raptaya tekabül ediyor. Her rapta dediğimiz poşette ise 10 tane ekmek bulunuyor. Türkiye gümrüğünden geçişi yapılan ekmeklerin Kilis Tarım İl Müdürlüğü yetkilileri tarafından uygunluk vermesiyle birlikte tüm dağıtımlar gerçekleştirildi. Deprem bölgesindeki fırınlar çalışır hale geldikten sonra Suriye'den ekmek getirilmesi ihtiyacı ortadan kalktı.